Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız yüz ellinci sayfadan kesirlerde işlemleri tekrar edeceğiz. Aşağıdaki modellerin belirttiği kesirleri yazıp okuyunuz. Sevgili öğrencilerim, öncelikle bakın kaç parça bölünmüş? iki parçaya bölünmüş. Kaç parçası alınmış? Bir parçası alınmış. ikide bir sevgili öğrencilerim. ikide birdir. Veya bunu üst sınıflarda özellikle bir bölü iki şeklinde okuyacağız. Bunu da öğrenmiş olalım. bir bölü iki şeklinde okuyacağız. Burada bakın bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş. Bir parçası alınmış. Yine ne yazacağız? dörtte bir şeklinde yazacağız veya bir bölü dört şeklinde. Evet, ikinci sorumuza geldik. Aşağıdaki şekillerin altında verilen kesirlere uygun olarak boyayınız. bir bölü dört, yani dörde böleceğiz değil mi? Şöyle dört parçaya böleceğiz. Ne yapacakmışız? Bir parçasını boyayacakmışız. ikiye böleceğiz. Bir parçasını boyayacağız. Bakın ikiye bölüyorum. Bir parçasını boyuyorum. ikide bir. İki parçadan biri. Diğer sorumuza geliyorum. Aşağıdaki şekillerin boyalı alanlarını kesir olarak ifade ediniz. bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş. Bir parçası boyanmış. dörtte bir şeklinde. Yanına yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu şekilde dörtte bir. bir, iki. Bakın iki parçaya bölünmüş. Bir parçası alınmış. ikide bir sevgili öğrencilerim. ikide bir. Yine bakın iki parçaya bölünmüş. Bir parçası alınmış. Yine aynı şekilde ne yazacaksınız? ikide bir yaz. Evet, burada bir, iki, üç, dört. dört parça bölünmüş. Net göremiyorum. Evet, bir parçası boyanmış sevgili öğrencilerim. Bunu da evet dörtte bir şeklinde yazarsınız. Aşağıdaki modellerden hangisi dörtte bir kesrini gösterir? Bakalım bir, iki, üç. üç parçaya bölünmüş sevgili öğrencilerim. Bir parçası boyanmış. üçte bir. üç, altı parçaya bölünmüş sevgili öğrencilerim. Bir parçası boyanmış. altıda bir. bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş. Bir parçası bakın boyanmış. dörtte bir olan kesimiz burasıdır sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Evet, buradan devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilleri altlarında yazan kesir sayısı kadar boyayın diye söylemiş. Boyayalım. Bakın iki parça, evet ikiye bölünmüş, bir alınmış. Bakın şuradan ikide birini boyuyorum. dörde bölünmüş, bir parçası alınmış. Şuradan boyayalım. altıya bölünmüş bakın bir parçası alınmış. Şuradan boyayalım bir tanesini. İstediğiniz yerden bir tane boyayabilirsiniz. Çünkü birim kesirler sevgili öğrencilerim. üç parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. Şuradan boyuyorum. üçte bir demek.
Aşağıdaki şekillerin boyalı kısımlarının gösterdiği kesirleri altlarına yazınız. Bakın bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş. Sadece şurası boyalı galiba. dörtte bir sevgili öğrencilerim. iki parçaya bölünmüş yazıyorum. Sadece burası bakın bir parçası boyanmış. ikide bir. dört parçaya bölünmüş. Bir parçası boyandığı için dörtte bir. Yine altı parçaya boyanmış sevgili öğrencilerim. Bir parçası boyandığı için altıda bir. Bakın payı bir olan bu kesirleri zaten birim kesir diye söylüyoruz. Onun tekrarı zaten bunlar. Aşağıdaki kesirlerle okunuşlarını eşleştiriniz. beşte bir sevgili öğrencilerim. Evet. Buraya getiriyorum. yedide bir buraya götürüyorum. dörtte bir sevgili öğrencilerim. Bakıyorum. dörtte bir göremedim. sekizde bir sevgili öğrencilerim. Nerede? Burada. altıda bir burada. üçte bir o da burada sevgili öğrencilerim. Diğeri boşta kaldı. Evet, bunu da basit bir şekilde tamamladıktan sonra devam ediyoruz. Aşağıdaki şekiller eş parçalara bölünmüştür. Şekilleri boyalı bölgelerinin belirttiği kesirler ve bu kesirlerin okunuşları ile eşleştiriniz. bir, iki, üç, dört. dört parça bölünmüş. Evet, üç parçası alınmış. Bakın dörtte üç sevgili öğrencilerim. Yazısı da dörtte üç. bir, iki, üç. üç parçadan ikisi boyanmış. Yani ne olması lazım? üçte iki olması lazım. Nerede bakıyorum üçte iki? Evet, üçte iki burada sevgili öğrencilerim. Yazısı da burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya bölünmüş. iki parçası alınmış. altıda iki olacak sevgili öğrencilerim. Bakıyorum. altıda iki burada. Yazı olarak altıda ikisi de burada. iki parçaya bölünmüş. Bir parçası alınmış. ikide bir olacak sevgili öğrencilerim. Farklı renkle yapayım. ikide bir. Yazı olarak da ikide bir burada sevgili öğrencilerim. Devam. üç, beş. beş parçaya bölünmüş sevgili öğrencilerim. beş parça. bir, iki, üç parçası alınmış. beşte üç olacak sevgili öğrencilerim. beşte üç burada. Yazı olarak beşte üçte sevgili öğrencilerim. Şöyle yapayım. beşte dört, beşte üç en altta şuraya gelecek sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Aşağıdaki şekiller eş parçalara bölünmüştür. Boyalı bölgeleri ifade eden kesirleri altlarına yazınız. bir, iki, üç. üç parçaya bölünmüş. bir, iki. iki parçası boyanmış. üçte iki veya iki bölü üç. beş parçaya bölünmüş. bir, iki, üç parçası alınmış. beşte üç. iki, dört, altı. altı parçaya bölünmüş. Bakın beş tanesi boyanmış. altıda beş veya beş bölü altı. Evet, bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş sevgili öğrencilerim. iki parçası boyandığı için dörtte iki olacak. üç, altı, dokuz. dokuz parçaya bölünmüş. Kaç parçası boyanmış? dört parçası boyanmış. dokuzda dört. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de orada on dört tane. Tekrar sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on dört parçadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz parçası boyanmış. on dörtte dokuz sevgili öğrenciler.
Devam ediyorum. Evet. Aşağıda verilen kesirlerin birim kesirleri. Bakın birim kesir neydi sevgili öğrencilerim? Payı bir olan kesir. Buna bizler birim kesir diye söylüyoruz. Yani bunun birim kesri paydayı aynen yazıyoruz on. Birim kesri payını bir yazıyoruz. bir bölü on veya onda bir. Payımız on. Payı da, işte payımız bir, paydamız on. Aynı şekilde bakın on payımızı bir yapıyoruz. Payda aynen payımızı bir yapıyoruz. onda bir, onda bir, onda bir, onda bir sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen kesirin birim kesirlerini yazın diye söylemiş. Yine paydamızı yazıyorum yüz. Birim kesirin paydası bir olur. Paydamız yüz, birim kesir bir. Paydamız yüz, birim kesirin payı bir. Paydamız yüz, birim kesirin paydası şey payı bir olur sevgili öğrenciler. Evet, onda sekiz. Yani şurası sıfır, şurası bir. Kaça bölecekmişiz? on parçaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası da on parça. Evet, burası sıfır sevgili öğrencilerim. Burası sıfır. Burası da bir. on parça bölündüğü için bakın. Burası bir bölü on, iki bölü on, üç bölü on, dört bölü on, beş bölü on, altı bölü on, yedi bölü on, sekiz bölü on, dokuz bölü on. Burası da on bölü on. Yani burası bir tam sevgili öğrencilerim. Bize sorduğu onda sekiz. Bakın dokuzda sekiz, onda sekiz. Bize sorulan kısım burasıdır sevgili öğrencilerim. Ona göre gösterirsiniz. Evet, devam ediyorum. Şimdi bir sayının kesrini e, almayı göreceğiz sevgili öğrencilerim. Ayşe kümesten sekiz tane yumurta topladı. Ayşe'nin annesi bu yumurtaların ikide biriyle omlet yaptı. Omlet için kaç tane yumurta kullanmıştır? Yani sekizin sevgili öğrencilerim bir bölü ikisini nasıl yapıyoruz? Paydaya bölüyoruz sevgili öğrencilerim. Yani sekizin zaten bir bölü iki yarısı demek değil mi? sekizi ikiye bölüyorum. dört kere iki sekiz sıfır. Yani dört tanesiyle omlet yapmıştır sevgili öğrencilerim. Omlet için kaç tane yumurta kullanmıştır? dört tane kullanmıştır. iki. Fatma yirmi dört tane boncuğun dörtte biri çeyreği ile kendisine kolye yaptı. Fatma kolye için. Bakın yirmi dördün sevgili öğrencilerim bir bölü dördünü. Yani dörde bölüyoruz sevgili öğrencilerim. yirmi dördü dörde bölüyoruz. Kaç yapar? altı kere dört. yirmi dört, sıfır, sıfır. Yani kaç tane boncuk kullanmıştır? altı tane kullanmıştır sevgili öğrenciler.
Evet, üçüncü sorumuz. Bir marketteki elli kilogram domatesin beşte biri satıldı. Bakın beşe böleceğiz değil mi? Evet. Buna göre markette kaç kilogram domates satılmıştır? elli bölü beş. Evet, bakın sıfırlı bölmeyi biliyorsun. beşin içinde beş bir tane sıfır da ekliyorsunuz. on yapar sevgili öğrencilerim. Kaç tane satılmış? on kilogram domates satılmış. Bu kadar basit. Seçil'in on altı tane hikaye kitabı vardı. Seçil kitapların dörtte birini arkadaşına hediye etti. Kaç tane hediye etmiştir? on altının sevgili öğrencilerim bir bölü dördünü alıyoruz. Yani dörde bölüyoruz. on altı bölü dört. dört kere dört on altı. sıfır sıfır. Yani kaç tane hediye etmiş? dört tane hediye etmiş sevgili öğrencilerim. Bir otoparkta otuz tane araç vardır. Bu araçların altıda birinin rengi beyazdır. Bu otoparkta kaç beyaz vardır? otuz tanenin bir bölü altısını alıyoruz. Yani otuzu altıya bölüyoruz. otuzun içinde altı. beş kere altı otuz. sıfır sıfır sevgili öğrencilerim. Kaç tane beyaz varmış? beş tane beyaz araç varmış sevgili öğrenciler. Evet, etkinlik yapalım var. Kareli kağıda bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgeni altı eş parçaya bölelim. Evet, bölmüşüz sevgili öğrencilerim. Eş parçalardan birini boyayalım. Bakın boyamışlar sevgili öğrencilerim. Bu kısmı gösteren kesim nedir? Bakın altı tane parça var. Bir tanesi boyanmış. altı da birdir. Dikdörtgenin iki parçasını bakın daha boyadık. Ne oldu sevgili öğrencilerim? altı parçadan iki daha boyadık. üç tane olmuş oldu. altı da üç olmuş oldu. Toplam kaç parça boyadık? üç parça. Boyadığınız parçalar bütünün kaçta kaçıdır? altı parçada üçü. Yani şöyle yazalım. altıda üçüdür sevgili öğrencilerim. Devam. Konu değerlendirme sorumuz var. Aşağıdaki sayı doğrusunda sekizde dört kesrini gösteren. Bakın burası sıfır, burası bir. Bakın bir bölü sekiz, iki bölü sekiz, üç bölü sekiz, dört bölü sekiz sevgili öğrencilerim D'dir. Aşağıdaki sayı doğrusunda A, C, F noktalarına karşılık gelen kesirler. Bakın sıfır ile bir arası kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parçaya bölünmüş sevgili öğrencilerim. Burası bakın A, o zaman bir bölü yedi. B iki bölü yedi. üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi, altı bölü yedi. Bakın yedi bölü yedi bir tamdır. E bizden A'yı istemiş sevgili öğrencilerim. Bakın bir bölü yedi. C'yi istemiş üç bölü yedi. F'yi istemiş altı bölü yedidir.
Aşağıda modellenen kesirleri örnekteki noktalı yerlere yazın diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Evet, bir tam tamamı. Evet, burası iki bölü dördü. Evet, bir bölü beş, iki bölü beş burası kaçtır sevgili öğrencilerim? üç bölü beşidir gördüğünüz gibi. Bakın bir, iki, üç çünkü. Burası evet bir, iki, üç, dört, beş sevgili öğrencilerim. beş bölü sekize bölündüğü için beş bölü sekiz veya sekizde beş. bir, iki, üç, dört. Bakın dördüncü parçamız. Paydamız kaç? altı. altı da dört veya dört bölü altı sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki şekillerde boyalı kısmın gösterdiği kesirler. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parçaya bölünmüş. bir, iki, üç parçası boyanmış. altı da üç. dört, sekiz. sekiz parçaya bölünmüş. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört. dört parçası boyanmış. sekizde dört. bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş. iki parçası boyanmış. dörtte ikidir sevgili öğrenciler. Evet, saatlere geldi sevgili öğrencilerim. Bunu bir sonraki dersimize inşallah yapalım. Evet, hangi sayfalar istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Sizler için hazırladım biliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Türkçeden, fenden, hayat bilgisinden de lütfen o sayfaları yazın, istediğiniz sayfaları sizler için hazırlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.